Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Galatasaray'da tabii ki Süper Kupa sevincinin ardından gözler lige döndü ama bir yandan da önümüzdeki sezonun transfer çalışmalarının devam ettiğini sizlere söylüyoruz. Ve hatta şunu söylüyoruz. Transfer öyle transfer başladığı gün yapılmıyor. Transfer bugünlerden başlıyor. Martlardan, Şubatlardan başlıyor. Sonuçlanması finali o tarih açıklandığında Haziran'da, Temmuz'da gerçekleşiyor ki zaten takımlar erkenden transferi yapıp hazırlık kampına oyuncuları yetiştirmeye çalışıyorlar. Bu da bir başka önemli nokta. Evet, şimdi isterseniz Alanyaspor maçı gerçekten de Galatasaray adına en zor karşılaşmalardan biri olacak diye söyleyelim. Belki de bu sürecin en zor maçlarından bir tanesi. Tabii ki şampiyonlukta e, herhangi bir şekilde e, puan kaybı olmazsa Fenerbahçe maçının da final olmasını bekliyoruz. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi Alanyaspor maçında neler olacak? Önce bir kere maçın hakeminden bahsedelim. Alanyaspor maçını Cihan Aydın yönetecek. E, gerçekten de son dönemlerde e, dikkat çeken, yükselen bir hakem ama e, söylediğimiz gibi bütün hakemlerimiz çok ciddi hatalar yaptığı için de ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Hemen e, bir başka önemli nokta Zaha ve Ziyech. Biliyorsunuz son maçta oynamışlar e, ve Kerem kenara çekilmiş, Barış arkaya e, sağ beke alınmıştı ve ikisinden de beklenen verim alınamadı. Hatta Galatasaray geriye gitti o iki oyuncunun oynamasıyla. E, Alanya'da oynamalarını beklemiyoruz. Tabii ki son dakika pek çok şey değişebilir ama sağ kanatta Barış Alper'i, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu'nu bekliyoruz diye söyleyelim. Şimdi Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim ve biraz içeriden bir iki tane haber verelim size. Galatasaray'da az önce sözünü ettiğim Kerem ve Barış Alper konusunda Avrupalılar e, gerçekten de bu iki oyuncunun peşindeler. Barış Alper'le ilgili Eintracht Frankfurt'un da devreye girdiğini söylemiştik. Böyle olunca Kerem de Avrupa'ya gitmek istediğini söyleyince e, ortaya şöyle bir durum çıktı. E, Galatasaray otuz beş milyon euroluk bir transfer geliri elde etmeyi düşünüyor. Bu iki oyuncudan Kerem'den yirmi, Barış Alper'den on beş ama bu rakamı Euro iki bin yirmi dörtte iki oyuncunun da performansı ve alacağı süreler değiştirebilir düşüncesinin hakim olduğunu söyleyelim. Ve bir haber daha, Galatasaraylıların pek memnun olmayacağı, benim de çok fazla ihtimal vermediğim bir haber var. E, Torreira ile ilgili e, Boca Juniors'un başkanı Riquelme bir türlü Galatasaray'ın ve Torreira'nın peşini bırakmıyor. Onu söyleyelim. E, özellikle e, Güney Amerika basınında da çok yer alan bir haber. E, kırk maçta bir gol iki asistle oynamıştı Torreira ama sözleşme uzatacak ve Galatasaray'da da mutlu olduğunu söylemişti. Bu noktadan sonra e, onun e, gitmesini açıkçası ben beklemiyorum ama tabii e, Riquelme'nin de ısrarını e, anlamak mümkün diyorum. Yani mümkün değil demiyorum çünkü böylesine bir oyuncuyu kadrosuna katmak isteyecektir. Bu da en doğal hakkı. Hemen bir başka haberden bahsedelim. Emin Bayram. E, Emin Bayram'ı biliyorsunuz Okan Buruk geri döndürmek istiyor. Önemli bir e, oyuncu. E, şöyle söyleyelim, Avrupa'da iz bırakan bir yapı oluşturmaya başladı genç oyuncu. Nitekim Stoke City oyuncuya talip oldu. Galatasaray'ın kapısını çalıp bir yoklama yaptı. Ama Okan Buruk diyor ki ben onu kesinlikle bırakmayı düşünmüyorum. Emin Bayram gelecek sezon bizim stoper rotasyonumuzun içinde olacak. Yani stoper havuzumuzun içinde olacak diyor. Tabii ki bırakmayı düşündüğü oyuncuları da belirlemiş vaziyette. Serge Aurier, daha henüz izlemedik bile oyuncuyu. Ndombele ki Ndombele ile ilgili biliyorsunuz şunu söylüyor Tottenham, yani biz size hani on beş diye yazdık ama beş de olur diyorlar. Hatta biraz daha beklerse Galatasaray üç de olur, iki de olur diyecekler ama bence Galatasaray yani üste para verseler almayacağı bir oyuncu. Çünkü on iki yabancı konusu var. Dolayısıyla bu on iki yabancı kontenjanı e, takımlar için çok çok değerli. Carlos Vinicius'un da gideceğini söyleyelim. Hakim Ziyech konusu belirsizliğini koruyor. Zaman zaman iyi işler yaptığı için de acaba diye bir soru işareti var. Ama e, Sergio Oliveira da gidecek oyuncular arasında, yani açıkçası bir bahar temizliğinden bahsetmemiz mümkün. Onu da söyleyelim. E, stoper bölgesinde dedik ki Emin Bayram gelecek. E, ama Davinson Sanchez ve Victor Nelsson'a ciddi e, talipler var. Hatta Abdülkerim Bardakçı'ya da talipler var. Bir anlamda orası sıkıntılı bir sürece girebilir. Ben e, bugün e, yabancı basında çok e, ilginç bir haber gördüm. Football League World e, haberi bu. E, ki orada da söylenen, aslında haberin detayında da var. Ondan da bahsedeceğim. Armel Bella-Kotchap'tan e, bahsediyor. P S V'de kiralık Southampton'ın oyuncusu. bir doksan boyunda, yirmi iki yaşında, çok fazla süre alamadığı için Oyuncunun şikayetçi olduğunu söyleyelim. E, ama şöyle bir not düşmüşler. Galatasaray eğer elindeki stoperleri çıkartırsa rotasyon oyuncusu olarak Armel Bella-Kotchap'ı kiralayacak diyorlar. Böyle bir kiralık e, opsiyonundan bahsediyor. Onu da söyleyelim istedim size, paylaşalım istedim. E, tabii yine e, bir enteresan haber daha. İngiliz basını gerçekten de e, dikkat çekici bir e, yapıya büründü. E, Türkiye'deki ya da Türkiye'den talip olunan oyuncuları çok fazla öne almaya başladı. Galiba biraz da biz söyleyip onları tetikliyoruz gibi bir durum çıktı. E, Rafael Onyedika'dan bahsedelim. Kulüp Brugge'ün oyuncusu. Galatasaray biliyorsunuz oyuncuyu, bu ön liberoyu e, transfer etmek için çok ciddi bir çaba sarf ediyordu. E, iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Oyuncuyu Everton ve Nottingham Forest'te transfer listesine aldı. Bu da tabii gerçekten de Galatasaray için sıkıntılı bir haber diyebiliriz. Öyle söyleyebiliriz. E, Bu noktada e, nasıl bir e, durum ortaya çıkacak ona bakacağız. Peki bir de şöyle İtalya'ya doğru uzanalım, çizmeye doğru uzanalım. E, Oradan da bir transfer haberi var. Jens Cajuste'den bahsedelim. yirmi dört yaşındaki İsveçli orta saha oyuncusu. Dikkat ederseniz Galatasaray, e, Rafael Onyedika olsun, Jens Cajuste olsun, e, bunlar genellikle orta saha oyuncuları. Orta sahadaki rotasyonu genişletmek, aynı zamanda orayı daha etkin hale getirmek çabasında. E, Napoli'de rotasyon oyuncusuydu e, ve ayrılmak istiyor. İşte yirmi maç oynadı, altı yüz yirmi dokuz dakika ama Şampiyonlar Ligi de var oyuncunun. O da kiralık olarak alınmak istenen oyuncular listesinde yer alıyor. Bunu da özellikle vurgulamak istedim Galatasaray için. Tabii bu haberler yurt dışı kaynaklı gelen haberleri de sizlerle paylaşarak en azından bilgi hazinesini oraya da dayandırmaya çalışıyoruz. Hemen bir başka oyuncudan bahsedeyim. Daichi Kamada. Onunla ilgili bir hani imza atmıyor diye bir umut ortaya çıkmıştı. Ama o umudu bir eski dost biraz kırıyor, öyle söyleyeyim. Kim bu eski dost? Ne kırılıyor? Neden kırılıyor? Ondan bahsedelim. Corriere dello Sport'a göre e, Daichi Kamada imza atmıyor. Ancak şöyle bir haber paylaşıyor. Tudor geldikten sonra, Igor Tudor geldikten sonra şans bulma e, süreleri yükseldi ki sezon sonunda sözleşmesi bitiyor ama şunu da söyleyelim, henüz imza atmış değil. on Mayıs'a kadar imza atmazsa zaten yine serbest oyuncu konumunda olacak. üç yıllık bir uzatma söz konusu olabilir. Te-, e, takımı teklif ediyor. Igor Tudor da istiyor ama şu ana kadar gerçekleşmiş değil. otuz bir maç, bir gol, bir asistle oynadı. on numara biliyorsunuz daha önce de konuşmuştuk. Mertens'in yerine düşünülüyor. Mertens'in bütün bir sezonu aynı performansla tamamlayamayacağı düşüncesinden hareketle gerçekleşen bir transfer hamlesi diyebiliriz. Ve son olarak Wilfred Ndidi'den bahsedeceğim. Daily Post'ta bir haber var. John Owen imzalı bir haber. Yani biliyorsunuz Ndidi Galatasaray'ın bir numaralı hedefi transferde. Yani şöyle düşünelim. Ndidi Torreira ikilisinin yan yana olduğu bir yapı gerçekten de kolay geçilebilecek bir kale olmaz. Onu özellikle söyleyelim. Kale diyorum, o kadar bir kale duvarı gibi örebilirler rakiplere. Böyle bir yapı nedeniyle de Galatasaray hem Şampiyonlar Ligi'ni düşünerek hem gelecek sezonun hedeflerini ortaya koyarak Wilfred Ndidi konusunda çok ısrarcıydı. Ancak ısrar, ısrarcıydı diyorum, sakın bundan vazgeçtiği anlamına gelmesin. Daily Post'taki habere göre de Tottenham ve Newcastle'da ciddi bir şekilde oyuncunun transferini gündeme aldı. Hatta hatta şöyle söyleyelim, Aston Villa, West Brom, West Bromwich Albion var, Wolverhampton var ve hatta bir isim daha söyleyelim, Barcelona var. Yani oyuncu gerçekten Galatasaray için transferde zor bir oyuncu olacak. Peki oyuncu ne düşünüyor? E, aldığımız e, bilgi Daily Post'un haberine göre oyuncu Premier Lig'de kalmak istiyor. Çünkü Leicester City ile Championship oynuyor. Premier Lig'de devam edip e, orada e, biraz daha kalmayı hedefleyen bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Galatasaray'ın son yirmi dört saatte gündemine gelen haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi bayramlar dileklerimle, hoşça kalın.